Sıra sizde 1. Bir okulun yemekhanesinde çalışan Melek Hanım her gün 10 litre süt ile çocuklar için yoğurt yapmaktadır. Buna göre günlük süt tüketimine ait bir tablo oluşturup bu tabloya ait denklemi yazınız. Denkleme ait grafiği çizerek yorumlayınız. Tablo şu şekilde olsun. Burası günler. Burası da tüketilen sütler. Evet. Her gün 10 litre. Birinci gün 10 litre. İkinci gün 10 litre. Üçüncü gün 10 litre. Dördüncü gün 10 litre. Bu şekilde devam ediyor. Evet. Şimdi günlere x dersek tüketilen sütte x'inci gün gene 10 litre. Dolayısıyla denklem şu şekilde olmuş oldu. X eşittir 10. Şimdi bu denkleme ait grafiği çizelim. Koordinat sistemini çiziyoruz. Yatay eksen x, dikey eksen y. Dikey eksenimiz günler. Yatay eksen ise süt miktarı. Şimdi her gün 10 litre olduğu için buraya 10 diyelim. Grafiğimiz bu şekilde olmuş olacak. Evet, şimdi grafiği yorumlayalım. Her gün 10 litre olduğu için hiç değişmiyor. Sabit kalıyor. Bu bir sabit grafiktir arkadaşlar. Sıra sizde 2. Aşağıda iki farklı ildeki taksi ücretlendirmeye ait tablolar verilmiştir. Buna göre bu iki ilde taksi ile kaç kilometre yol alınırsa ödenen ücret eşit olur. Şimdi soldaki ilin taksi ücretinin denklemini yapalım. Kilometre x olsun. Ödenecek ücret de y olsun. Y eşittir 8 artı 3x'tir. Çünkü her kilometrede 3 TL artıyor. İkinciye bakalım. Burada da ödenecek ücreti y diyelim. Gidilen yola da x diyelim. Bu sefer denklemimiz y eşittir 12 artı 2,5 x olacak. Şimdi bunlar kaç kilometrede eşitlenir? Her ikisini birbirine eşitleyelim. Birincisi 8 artı 3x, diğeri de 12 artı 2,5x. Şimdi bu 2,5x'i bu tarafa, 8'i de bu tarafa geçirelim. 0,5x eşittir 4 olur. Buradan da x'i 8 olarak buluruz. Yani 8 kilometre gidildiğinde ödenecek ücretler eşit olmuş olur. Sıra sizde 3. Aşağıdaki doğrusal denklemlerin grafiğini çiziniz denmiş. A eşittir x eşittir eksi 2. Bu bir sabit grafik. X eşittir eksi 2 şurası. O halde denklemin grafiği bu olacak. Eksi 2'den geçen bir grafik. B şıkkı y eşittir 5. Y eşittir 5. Bakın şurası 5 noktası olduğu için Bu doğrunun grafiği de bu olacak. Evet, C'ye bakalım. X artı 3y eşittir 4. Şimdi eksenleri kestiği noktaları bulalım. Y'ye 0 verdiğimizde x 4 olacak. Yani 4 noktasından geçecek bir kere. Şurası 4 olsun. X'e 0 verdiğimizde de y şöyle olacak. Bakın 3y eşittir 4, y eşittir 4 bölü 3. 4 bölü 3 de yaklaşık bakın şuralarda bir nokta olur. Şöyle. O zaman grafiğimiz bu şekilde çizilmiş olur. Ç şıkkı y eşittir 3x. Bir kere orijinden geçen bir denklem olacak. Çünkü x'e 0 verdiğimizde y de 0 olacak. X'e 1 verirsek y de 3 olacak. Bakın şöyle 1'e 3 noktası. O halde bu doğru bakın şu şekilde olacak. Y eşittir 3x doğrusu. D şıkkı y eksi x eşittir 0. Şimdi x'e 0 verirsem y de 0 olacak. O halde orijinden geçecek. X'e 1 verirsem y de 1 olacak. O halde şuradan geçecek. Birleştirdiğimizde şöyle olmuş oldu bakın. Y eksi x eşittir 0 doğrusu. Mesela şurasını 3 aldığımızda burası da 3 olacak. Gelelim E şıkkına. 2x eksi y eşittir 2. Şimdi x'e 0 verirsem y'yi eksi 2 bulurum. 0'a eksi 2 şurasıdır. Y'ye 0 verirsem bu sefer x'i 1 bulurum. 1'e 0 da şurası. Bu noktaları birleştirirsek şöyle oldu bakın. Doğrumuzun grafiği. Sıra sizde 4. Y eşittir eksi 4 ve y artı x eşittir 0 doğrusal denklemleri ile y ekseni arasında kalan bölgenin alanı birim kare cinsinden bulunuz denmiş. Y eşittir eksi 4. Bakın şurası olacak. Eksi 4. Şu doğru. Şimdi şunu çizelim. X'e 0 verirsem y 0. Orijinden geçiyor bu. Şimdi y'ye eksi 4 verdiğimizde x de artı 4 olur. O halde şu noktadan geçecek bakın. Birleştirelim bunları. Şöyle. Şöyle bir doğru olmuş oldu. Evet, bu doğru ile diyor y ekseni arasında kalan bölge. Şurada bir üçgen oluştu. Bu üçgenin alanı soruluyor. Üçgenin kenarları 4'e 4. O halde üçgenin alanı bulunurken bu dik kenarları çarpıp 2'ye böleriz. 4 kere 4 16. 2'ye böldüğümüzde 8 birim kare olarak alanını bulmuş oluruz. Alıştırmalar 1. Aşağıdaki doğrusal denklemlerin grafiğini çiziniz denmiş. A eşittir y eşittir x artı 6. Şimdi x'e 0 verirsek y'yi 6 buluruz. Şurası 6. Y'ye 0 verdiğimizde de x'i eksi 6 buluruz. Eksi 6 da şurası. Bunları birleştirdiğimizde evet, doğrunun grafiği bu şekilde oluşur. B şıkkı y eşittir 3. Y eşittir 3 şudur. 3'ten geçecek. C şıkkı y eşittir 4x. Bu orijinden geçer bir kere 0'a 0. Bir de mesela x'e 1 verdiğimizde y'yi 4 buluruz. Şu nokta. O halde doğrunun grafiği böyle olacak. 3. Aşağıdaki doğrusal denklemleri inceleyiniz. Örnekteki gibi bu denklemler için uygun olan ifadelerin bulunduğu kutulara tik işareti koyunuz denmiş. Evet, denklem 3y eksi 2x eşittir 0. Belirttiği doğru orijinden geçer ve x ve y eksenlerini orijinde kesmiş oluyor. İkinci denklemimiz 3x eksi 6 eşittir 0. Buradan 3x'i 6, x'i de 3 buluruz. Bu y eksenine paralel bir doğrudur. Üçüncüye bakalım. X eksi 4y eşittir 0. Orijinden geçer ve x, y eksenlerini keser orijinde. Şuna bakalım. X artı y eşittir eksi 5 eşittir 0. Bu orijinden geçmez. X ve y eksenlerini keser. Şuna bakalım. Eksi x eksi 6 eşittir 0. Bu x eşittir eksi 6'dır. Y eksenine paralel bir doğrudur. Şuna bakalım. 4x eksi 6y eşittir 8. Bu da orijinden geçmez ve eksenleri keser. Şuna bakalım. Y eşittir 5x eksi 3. Bu da aynı şekilde orijinden geçmez. Eksenleri keser. Şuna bakalım. Y eksi 9 eşittir 0. Bu y eşittir 9'dur ve x eksenine paralel bir doğrudur. 3. Aşağıdaki doğrusal denklemlerin grafiklerini x ve y eksenlerini kestiği noktaları bulunuz denmiş. A şıkkı 3x eksi 15 eşittir 0. Buradan 3x eşittir 15, x eşittir 5 olur. Evet, x eşittir 5. Bakın şurası. Şöyle x eksenini 5 noktasında kesiyor. Y eksenini kesmez. Çünkü y'ye paralel çıktı. B'ye bakalım. 2y eşittir eksi 5x eksi 10. Şimdi bu orijinden geçmiyor. X'e 0 verirsek y'yi eksi 5'te keser. Şurası eksi 5.
Y'ye 0 verirsek x'i eksi 2'de keser. Şurası. Evet. Bu noktaları birleştirdiğimizde şöyle bir grafik oluşmuş oluyor. C şıkkı y artı 3x eşittir 9. Bu da orijinden geçmez. Şimdi x'e 0 verirsek y 9 olur. Şurası olsun 9. Y'ye 0 verirsek 3x eşittir 9, x eşittir 3 olur. Evet, burası da 3 olsun. X'i 3, y'yi de 9 noktasında kesmiş oldu. 4. Aşağıda denklemleri verilen doğrular ve bu doğruların üzerinde olabilecek noktalar verilmiştir. Doğruların üzerinde olan noktaların başındaki kutulara tik işareti koyunuz. Evet, şimdi yerine yazacağız. Birincisi her zaman x, ikincisi y'dir. Denklemimiz bu. X yerine 0, y yerine eksi 6 yazdığımızda bakalım ne oluyor? Eksi 6 artı 0 artı 6 eşittir 0. Evet, sağladı bakın. Dolayısıyla buna tik koyalım. B şıkkı x yerine eksi 3, y yerine 0 yazacağız. 0 eksi 6 artı 6 eşittir 0. Bu da sağlandı. Evet, C'ye bakalım. X'e eksi 2, y'ye 2 koyacağız. 2 eksi 4 artı 6 eşittir 0. Bunu sağlamadı. Dolayısıyla buraya çarpı yazalım. Evet, B'ye bakalım. 5x eksi 3 eşittir 0. D noktası 0'a 3. X'e 0 yazdığımızda 5 kere 0 0. Y'ye de 3 yazdığımızda 3 kere 3 9 eşittir 0. Bakın sağlamadı. E noktası 0'a 0 yazalım. 0 eksi 0 eşittir 0. Evet, sağladı. F noktası 3'e 5. Şimdi x'e 3 yazdığımızda 5 kere 3 15. Y'ye de 5 yazdığımızda 3 kere 5 15 eşittir 0. Bu da sağladı. Evet, gelelim C'ye. 2y eksi 4x eksi 2 eşittir 0. K noktası 0'a 1. X'e 0, Y'ye 1 yazalım. O zaman 2 eksi 0 eksi 2 eşittir 0 sağladı. Evet, L noktası eksi 1'e 1. X'e eksi 1, Y'ye 1 yazalım. O halde 2 artı 4 eksi 2 eşittir 0. Bu sağlamadı. M noktası 3'e 7. X'e 3, Y'ye 7 yazalım. 14 eksi 12 eksi 2 eşittir 0. Bu da sağladı. Evet, bu şekilde doldurmuş olduk. 5. 2x artı 3y eksi 12 eşittir 0 denkleminin belirttiği doğru grafiği x ekseninin hangi noktada keser? Evet, x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 vereceğiz. Y'ye 0 verelim. 2x artı 0 eksi 12 eşittir 0 oldu. 2x eşittir 12, x eşittir 6. Evet, x eksenini kestiği nokta bakın 6'ya 0 yani 6 noktasıdır. 6. İçerisinde 80 litre su bulunan bir deponun altındaki musluktan su damlamaktadır. Depoda kalan suyun zamana göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Grafikten yararlanarak aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız.
Şimdi şöyle olmuş. 3 saatte 80 eksi 65 15 litre su boşalmış. O zaman 1 saatte 15 bölü 3 5 litre su boşalır. Şimdi şıklara bakalım. Musluktan 1 saatte 3 litre su boşalmaktadır denmiş. Bu yanlıştır. 5 litre olacaktı doğrusu. 3 saat sonra depoda 65 litre su kalır. Evet, bu doğru. Grafikten de görebiliyoruz. 3 saatte 65. 10 saatte musluktan 30 litre su damlar denmiş. Şimdi 1 saatte 5 litre, 10 saatte 50 litre olur. Bu yanlış olmuş. Deponun 4'te 3'ünün boşalması için 12 saat geçmesi gerekir. Şimdi depo 80 litre. 4'te 3'ü nedir onu bulalım. 80 çarpı 3 bölü 4. Bu 60 olur. Şimdi 60'ı da 5'e bölersek 12 buluruz. Evet, bakın bu doğru çıktı. Depodaki suyun tamamen boşalması için 16 saat gereklidir denmiş. Depodaki suyun tamamı 80 litre. Bunu 5'e bölersek 16 buluruz. Evet, bu doğru çıktı. Depoda kalan su y ile geçen zaman x arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi y eşittir 80 eksi 5x'tir denmiş. Evet, bu doğru. Bakın her saat 5 litre su akıyor. O halde y eşittir 80 eksi 5 doğrudur. 7. Hasan Bey bir iş yerinin zeminine fayans döşeyecektir. Her gün aynı miktar alanı döşeyerek işini tamamlayacaktır. Yandaki grafik Hasan Bey'in fayans döşediği alan ile döşenecek alan arasındaki değişimi göstermektedir. Buna göre Hasan Bey alanın tamamına kaç günde fayans döşer denmiş. Evet. Şimdi şurada bakın ikisi kesişiyor. Burası yarısı demektir. Döşenenle kalan kısmın alanları birbirine eşitmiş. Şimdi yarısı 20 günde döşeniyorsa tamamı o halde 40 günde döşenir. 20'yi 2 ile çarpmış olduk. 8. Yandaki koordinat sisteminde verilen D doğrusunun denklemi x artı 2y eksi 12 eşittir 0'dır. AOBC dikdörtgeninde 2 çarpı BC'nin uzunluğu eşittir AC'nin uzunluğudur. Buna göre AOBC dikdörtgenin alanı kaç birim karedir denmiş. Evet. Şimdi şöyle denklemimiz bakın burada verilmiş. X artı 2y eksi 12 eşittir 0. Buradan x artı 2y'yi 12 olarak yazabiliriz. Şimdi şuraya dikkat edelim. 2BC eşittir AC. Şimdi BC uzunluğuna biz A dersek şöyle küçük a, AC uzunluğu da 2A olacak. Şurası 2A, burası da A olmuş oldu. O zaman x yerine 2A, y yerine de A yazdığımızda Bakın 4A eşittir 12 oldu. Buradan A'yı 3 buluruz. O halde bu dikdörtgenin kısa kenarı 3, uzun kenarı da 6 çıktı. Alanı ise 3 kere 6, 18 birim kare eşittir. 9. Aşağıda aynı yöne doğru hareket eden A ve B araçlarına ait yol zaman grafiği verilmiştir. Buna göre A aracı ile B aracının arasındaki uzaklık en az kaç saat sonra 40 kilometre olur denmiş. Şimdi bu iki aracın başlangıçta aralarındaki mesafe 120. Şu mesafe 120. 2 saat sonra aralarındaki mesafe 200 eksi 120 80 oluyor. Şurası bakın 80. Şimdi 120'den 80'e düştü. Ne kadar azaldı? 40. Bu 2 saatte gerçekleşti. 40'ı 2'ye böldüğümüzde 20 buluruz. Buradan şunu anlıyoruz. 1 saatte aralarındaki mesafe 20 kilometre kapanıyor. Yani hızlarının farkı 20'dir. Bize ne soruluyor bakalım? A aracı ile B aracının arasındaki uzaklık en az kaç saat sonra 40 kilometre olur? Şimdi aralarında başlangıçta 120 kilometre var. Bu farkın 40 olması isteniyor. O halde 80 kilometre fark kapanacak. Saatte 20 kilometre kapanıyordu. 80'i de 20'ye bölersek 4 saat buluruz. Yani en az 4 saat sonra aralarındaki mesafe 40 kilometre olmuş olur.